Oğlum ne oyalanıyorsun? Yesene yemeğini çocuğum. Bak şimdi arkadaşların gelecek. Aç açına okula mı gideceksin?
Yiyorum anne ya.
Atölyedeki tadilat işleri bitti mi anne?
Bugün bitecekti. Gideceğim birazdan. Bugün işbaşı.
Televizyon alacağız değil mi?
Bakarız.
Bakarız deme ya. Unutayım diye öyle diyorsun. Bilmiyorum sanki.
Sen kerrat cetvelini ezberledin mi?
Ezberledim.
Dokuz kere yedi.
Daha oraya gelmedim.
Dört kere sekiz.
Bilmiyorum.
Kerrat cetvelini bilmiyorsun ama Zagor okumayı biliyorsun.
Kimdi lan bu kerrat? Cetveli neydi? Kim? Nereden musallat etmişti başıma ya? Cehennem azabı gibiydi. Yani bir çeşit işkence. Yani en umulmadık yerde, en beklenmedik anda karşıma çıkar, göğsümün orta yerine bir ok gibi saplanır ve yakardı içimi. Yani bugün bile yanımda yöremde biri kerrat cetveli dese korkuyla ayağa fırlar, topuklarımı vurarak hazır ola geçerim.
Televizyonsuz, kelepçe ben hepsini ezberleyeceğim söz.
Hayır efendim. Ezberle, televizyon sonra.
Ölürüm ben o zamana kadar be.
Allah korusun.
Hadi be anne ya ne olur.
Alalım tamam.
Allah!
Ay tamam tamam.
Ben o zaman okul çıkışı televizyoncuya gideyim sizi orada bekleyeyim tamam mı? Oradan alırız eve getiririz.
Sen nereden biliyorsun televizyoncunun yerini?
Biliyorum tabii gıpgıcır televizyonlar var orada.
İyi tamam, televizyoncunun önünde buluşuruz tamam.
Anne ben çıkıyorum.
Hı?
İstersen seni de bırakayım.
Ben de.
Gel tamam seni de bırakayım. Gel buraya seni de bırakayım. Gel buraya.
Yavaş çocuğum, belini acıyacak. Anne hadi görüşürüz. Ay yavaş be çocuğum ya. Allah'ım yarabbim. İyice kudurdunuz ha.
Neredesin anne ya? Patatesim sıkıntıdan biliyor musun?
Kusura bakma oğlum, geç kaldım işte, ne yapayım? Hadi.
Asıl sana hadi.
Oo, buyursunlar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Televizyonu açacağız.
Tam yerine geldiniz. Benim televizyonlarım Türkiye'nin en iyilerindendir.
Siz mi imal ediyorsunuz?
Hayır, ben sadece satıyorum. Ama ben kötü mal satmam. E, mesela bu, tavsiye edebilirim. Yedi kanalı var. Bakın şu uzun düğmelere bastığınız zaman kanal tercihi yapabiliyorsunuz. Ama şimdilik tek bir kanal yayın yapıyor. Ama pek yakında bu kanal sayıları çoğalacakmış. Kayınbiraderim televizyonda çalışıyor, o söyledi. Oradan biliyorum. Aman aramızda kalsın. Ama tercih sizin.
Televizyon alıyorlar.
Ya da bu. Bunu da tavsiye edebilirim.
Bu.
Geldim.
Anne.
Ne oluyor? Kız peşinden atlı mı kovalıyor?
Cemile yengemler televizyon alıyor. Gözümle gördüm.
Ne oluyor ya?
Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Televizyoncuya.
Aa, Neriman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.